Evet, selamlar arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, maçın skorundan önce biliyorsunuz bir kupa maçı oynadık Fenerbahçe ile. Tabii ondan önce bir Hatay, hemen 3 gün sonra kupa maçı, peşinden de Galatasaray. Yani böyle maçları ne Galatasaray'ın, ne Beşiktaş'ın, ne Fenerbahçe'nin, ne Trabzon'un 3 gün arayla, atıyorum Galatasaray 3 gün arayla bir Fenerbahçe, bir Beşiktaş maçı oynamak kolay değil. Çünkü Fenerbahçe maçında işte bir kırmızı kart gördük. Uğur yok. Abdülkadir Parmak sakatlandı, oynayamadı. Mane de pozitif oldu. Onu da gönderdik. Diğer oyuncularımızı çağırdık. Gribal enfeksiyonu olanlar Gavranovic, kaleci Lung, Gökhan. Çünkü ısınırken de Emrah gitti. Dolayısıyla oyuncu kadrosuyla birlikte başlarken skora göre 1-0, 0-0 veya mağlup duruma düştüğünüzde banktan atacağınız oyuncu grubunda eksik kaldık. Zaten bir kişi de eksik yazdık. Dolayısıyla böyle bir maç. Çünkü 90 dakikayı kendi takım adına eleştirecek veya daha geliştirecek, daha iyi yapacak pozisyonlarımız var. Deplasmanda Galatasaray'ın bulunmuş olduğu durum, içeride iyi bir taraftar var, bir çıkış arıyorlar. Strateji anlamında baktığınızda da çok zor bir maç. Bir puandan ayrılmak iyi. Belki son dakika golü yemeseydik daha iyi olabilirdi veya kalecimizin çıkardığı birkaç tane top var. Şimdi biz hafta sonu oynayacağımız maça fokus oluyoruz.
Soru var mı?
Evet.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Pazartesi günü sanıyorum İstanbul'a geldiniz ve şu anda cumartesi gecesindeyiz. Fenerbahçe maçı sonrasındaki çalışmanızı nasıl yaptınız? Gerek fiziki şartlar, gerek mental şartlar, sonra gelen Mehmet Yam gibi oyuncular. Salı akşamından bugüne kadar geçen hazırlık sürecini merak ediyoruz.
Şimdi evet, aslında Hatay maçı da ona bağlantılı. Kasımpaşa Kulübü'ne teşekkür ediyoruz. Profesyonellerine, başkanlarına bize tesislerini açtılar. Fenerbahçe'de 50 dakika bir de 10 kişi oynadık. Ya arkadaşlar bunlar mazeret değil ama bazı oyuncuları gördüğünüzde ben özellikle ikinci yarı oyuna soktuğum oyuncuda da var. Fiziksel anlamda bir şey alamıyorsunuz. Onları alsanız farklı bir oyun ortaya da çıkabilir.
Antrenman temposunu düşürdük. Biraz daha taktik ağırlıklı çalıştık. Galatasaray'ın son oynamış olduğu maçlarda yeni gelen teknik adamın farklı şeyler uyguladığını gördük. Bugün de mesela bazen beklerin içeri girişi, diğer adamın defansın arkasına koşmaları, ters toplar. Yani Galatasaray takımda bir şey geliştirmeye uğraşıyor, gözüküyor, bir şeyler var. Dolayısıyla biz takımı dinlendirirken ben Thiam'ı oynatmayı düşünüyordum. Ama Thiam 4 gün uyku uyumadım deyince hafif biter idmandan sonra bankta tuttuk. Mesela Mustafa'yı oyundan alırken lig maçı, Fenerbahçe maçında 45 dakika üst düzey bir efor. Burada da normalde bir 10-15 dakika daha bırakabilirdim. Gavranovic'le hamle yaparak diri adamlarla oyuna devam etmeyi düşündük. Ama tam takımı istediğimiz gibi dinlendiremedik. Kolay değil. Mesela Galatasaray kupa maçı oynamadı. Bunu derken de Galatasaray bir eleştiri anlamında değil. Farklı olabiliyor. Kupa maçı oynamadığında takıma mesela kornerlerde duran toplarda daha yoğun bir çalışma yapabiliriz. Bu defans anlamında, hücum anlamında. Yapamadık, zaman yok, süreç yok. Böyle geçirdik.
Hocam iki maç sonunda TV bu Metin Pekgüven. İki maç sonunda İstanbul'dan aslında istediğinizi alarak dönüyorsunuz ama bir İstanbul serüveniniz daha olacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda Beşiktaş'ta çeyrek finalde eşleştiniz. Tabii daha uzun bir süre var mücadeleye ama bu maç hakkında, eşleşme hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi niye içeride oynamadık onu düşünüyorum. Ya niye içeride çekmedik onu düşünüyorum. Çünkü yani kupa Fenerbahçe deplasman, ondan sonra Beşiktaş deplasman, sonraki rakip Trabzon. Bari finalde Brezilya çekselerdi öyle oynasaydık. Yani ben bu maçı içeride oynamayı düşünürdüm. Ama oynayacağız yani, bu maçta oynanacak. Oraya geldiğinde konuşacağız bunu.
Ferhat Kızıltaş, TR Haber.com. Hocam Fenerbahçe maçından sonra bugün de 22 yaşında bir kaleciniz Bilal harika işlere imza attı bugün. Sezon başında Doğan Alemdar'ı Fransa'ya göndermiştiniz. Dün de hatta Paris Saint-Germain'e karşı oynayan ilk Türk kaleciydi yanlış hatırlamıyorsam. Bilal'i bu maçı nasıl hazırladınız? Maçtan sonra yanına gittiniz. Özel bir konuşma geçti galiba orada. Kendisini şu an nasıl görüyorsunuz?
Çok net. 3 sene, 3 sezon önce Doğan Kayseri'deydi. Dün Mbappe Messi'ye karşı oynuyor. Bilal dedim. Krizler fırsat yaratır. Fenerbahçe maçını oynadı. Bak 3 sezon önce arkadaşın Doğan burada çalışıyordu. Bir yere gelmek için uğraşıyordu. Ama bugün Paris Saint-Germain karşısında Messi'ye karşı, Mbappe'ye karşı oynuyor. Çık bu krizi fırsata çevir dedim. O da iyi bir maç çıkardığına inanıyorum. Bir iki pozisyonda belki daha gelişecek, tecrübe kazanacak. Ama iyi bir maç çıkardı. En azından kaleci konusunda problemimiz olmadığını gösterdi. Bununla birlikte kafamızda soru işaretleri oluşturdu.
Yani hafta sonu oynayacağımız maçta aslında sporcuların yapması gereken tek şey o. Hocanın kafasını kurcalayacaksın. Al işte kurcaladı. Evet.
Serdar Kelleci, A-Spor. Ya, Türkiye'de oyunun temposundan hep dem vuruyoruz. Oyunun temposu çok düşük diyoruz. Ama bununla ilgili oyuncuların özellikle yerde yatma alışkanlığı ile ilgili oyunun topun oyunda kaldığı süre çok fazla düşüyor. Bununla ilgili neler yapılabilir Türk futbolunda?
Çok doğru. Evet, zaman zaman oyuncular yorulduğunda veya skoru tutma adına yapıyor. Antrenmanlardaki ve oyun içindeki parolamız şu. Benim parolam. Topu yaşat. Topa hayat ver. Bu demek ki oynayacaksın. Şimdi topçu, oyuncu alıyor, bir istop ediyor. Oyunun hızı kesiliyor. Yanındakine veriyor, o da bir de istop ediyor. Sağa sola bakıyor. Üçüncü de bir çalım atayım diyor. Halbuki oyna, oyna, boşa çık, boştaki adamı bul, topa hayat ver. Yani parolamız bu. Bütün hedeflerimden biri de topa hız kazandırarak, oyuncularımın kafasında farkındalık yaratarak bu oyun modelini yerleştirebilmek. Ama bu bir süreç. İşte değişen oyuncu oluyor, yeni gelen oyuncu oluyor. Bir gruptan bir çok antrenman yapmak gerekiyor. Bu sadece oyuna hız kazandırma değil. İşte boş alan yaratmada, boşa çıkmada, kaliteli pas, pasın şiddeti veya duran toplar, atılan taçlar. Ne diyoruz diğer bir konuda? Duran topları iyi değerlendir. Bazen taçlar, kornerler, oyuncular şey bakıyor. Ha, korner atıyoruz. Halbuki korner, taç, duran toplar çok iyi değerlendirilmesi gereken bir pozisyon. Mesela maçın bir tanesinde müthiş bir sola döndük. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Thiam mı neydi yani? Tık tek toptan atağa gittik. Hep bunlar oyunun hız kazanması, oyuna renk verecek diğer parametreler. Tamam arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar merhaba. Galatasaray Kayserispor maçından ardından hocamız, teknik direktörümüz Domenec Torrent'in basın toplantısında birlikteyiz.
Después del partido de Kayseri Galatasaray, estamos con nuestro director para evaluar nuestro partido.
Kendisi maçla ilgili bir değerlendirmesini yapacak. Ondan sonra sorularınızı alacağız.
Primero usted evaluará el partido, luego tomaremos las preguntas.
Ok. Bueno, creo que solo con los datos que tenemos está muy claro lo que ha pasado y ahora lo voy a contar.
Şimdi sadece elimizdeki verilerle zaten ne olduğunu biliyoruz. Şimdi bir de birazcık ben açıklayacağım ne olduğunu.
Hemos chutado 26 chuts a portería.
Kaleyi bulan 26 tane şutumuz var.
Hemos creado 7 ocasiones no claras, muy claras de gol.
7 tane çok net gol şansımız, fırsatımız vardı.
13 corners.
13 tane korner.
Y ellos solo han creado una ocasión clara de gol que han marcado.
Onlar da sadece bir fırsat yakaladılar ve o gole çevrildi.
Porque las otras dos de la primera parte eran fuera de juego.
Diğerleri çünkü offside'tı ilk yarıdaki.
Pero hemos empatado el partido.
Fakat berabere kaldık maçta.
Yo creo que, yo siempre digo que los entrenadores somos De área a área. Las áreas son para los jugadores. Cuando están bien, son capaces. Hoy un resultado normal, como mínimo era un 3-1.
Normalde bu maçın sonucu 3-1 bitmeliydi. Ben her zaman söylüyorum, ceza sahasına kadar antrenörlerin işi. Ceza sahasından sonra bizim işimiz bitiyor.
Ahora podemos hacer muchos análisis. ¿Qué pasaría si el partido hubiera quedado como podía quedar 3-1? Todo el mundo estaría feliz, contento, sobre todo de la segunda parte que ha hecho el equipo.
3-1 bitseydi tabii ki ne olurdu diye konuşacak olursak takım çok mutlu olurdu. Herkes çok mutlu olurdu. Ama en çok da takım mutlu olurdu.
Y podemos hablar 20 minutos, si queréis, de que hemos empatado, porque es la realidad.
İsterseniz 20 dakika konuşabiliriz sadece berabere kalmamızla ilgili. Çünkü gerçek bu.
Pero nunca, por desgracia, en el fútbol se analiza lo que ha pasado, sino el resultado final.
Ama hiçbir zaman maalesef maçta neler olduğu analiz edilmiyor. Sadece sonuç.
Yo como entrenador lo que tengo que hacer es analizar lo que ha pasado, cómo hemos concedido el gol en la única jugada que han tenido en la segunda parte,
Benim antrenör olarak yapmam gerekense maç nasıl oynandı ve maç içerisinde gol nasıl bize attılar? Özellikle ikinci yarıda neler oldu?
en un fallo claramente de situación defensiva que teníamos los dos laterales arriba, y esto sabemos y lo trabajamos, que nunca puede pasar, cuando uno está arriba, el otro no puede atacar.
Biz özellikle çalışmıştık. İki bek aynı anda ileriye çıkmamalı diye. Biri çıktığı zaman öteki arka tarafı korumalı diye. Bu tarz bir durumla karşılaşıp da bu golü yedik.
Y con este error nos han marcado, pero no nos han creado más ocasiones.
Bu hatayla gol atıldı bize. Fakat daha fazla fırsat bulamadılar.
Creo honestamente que el equipo, sobre todo la segunda parte, ha merecido, pero ganar sobradamente.
Bence özellikle ikinci yarıda takım kazanmayı fazlasıyla hak etti.
Y la primera parte creo que hemos empezado bien 15 minutos
İlk yarıda ise bir 15 dakika iyi başladığımızı düşünüyorum.
y hemos regalado 30.
Yalnız 30 dakika ise hediye ettik onlara.
Durante 30 minutos, cuando teníamos el balón, en vez de atacar,
30 dakika boyunca topa sahip olduğumuzda
íbamos para atrás.
biz hücum etmek yerine geri çekildik sürekli.
Y es muy fácil. ¿Por qué íbamos para atrás? Porque teníamos 7 jugadores por detrás del balón y no había pase.
Neden peki geri gidiyorduk? Topun arkasında 7 tane oyuncumuz vardı. Dolayısıyla ileriye doğru pas açısı yoktu boşta.
Esto lo hemos rectificado en el descanso.
Bunu arada devre arasında düzelttik.
Hemos hablado del por qué no estábamos atacando bien.
Neden düzgün hücum yapamıyoruz? Bunun üzerine konuştuk.
Y creo otra vez que la segunda parte ha sido Galatasaray muy superior al rival
Ve tekrar ikinci yarıda bence Galatasaray rakibine karşı çok üstündü.
y normalmente tenía que haber ganado el partido.
Ve normal şartlar altında kazanmamız gereken bir maçtı.
Yalımcan Sarpyel, Türkiye Gazetesi. Galatasaray'ın içinde bulunduğu duruma baktığımızda adeta bir savaş alanı gibi.
Mirando a la situación que está en Galatasaray, es como una zona de guerra.
Taraftarın galibiyet beklentisi var, yönetime, oyunculara tepkisi var ve ciddi bir baskı oluşturuyor bu.
Aficionados esperan que ganamos y está contra la administración y tiene presión sobre los jugadores.
Kendisinin de söylediği gibi toplamda 27 şutu var Galatasaray'ın ama ilk yarı özelinde baktığımızda sadece 7 şut ve bir tane kaleyi tutan şutu var.
Como ha dicho usted, 27 han chutado, pero mirando a la primera parte, han intentado siete veces y solo uno era hasta portería correcta.
Oyuncu değişikliklerinden sonra aslında biraz daha açıldı oyun ve kendi kurduğu 11'de Feghouli, Babel gibi bu sezon tepki gören oyuncuların hepsinin aynı anda sahada olması yanlış bir tercih miydi kendisine göre?
Jugadores como Feghouli, Babel, que normalmente estaban criticados, pero todos estaban en el partido.
O ilk çıkarttığı 11 ile ikinci yarıdaki 11 arasında kendisine göre fark var mı?
Y en la segunda parte, los cambios, y si piensa que han hecho un cambio para el equipo.
Bueno, sí, creo que lo he explicado, que la primera parte hemos tirado 30 minutos, ya lo he explicado y he explicado el por qué no hemos atacado bien.
İlk devreyle ilgili zaten ben dediğim gibi yani 30 dakikaya yaklaşık hediye ettik onlara ve iyi hücum çıkartamadık ve sebebini de anlattım bununla ilgili.
Pero te lo volveré a explicar, no tengo ningún problema.
Tekrar anlatabilirim. Bir sıkıntı değil benim için.
Cuando tú juegas con 7 jugadores, esto es el balón por detrás, solo tienes 3 por delante.
Top burada olsun, 7 kişi arkasında olursa sadece 3 kişi kalıyor topun önünde.
Es imposible jugar bien.
O zaman iyi oynamak imkansız.
Es imposible crear ocasiones.
Orada bir fırsat yakalamak imkansız.
Entonces la segunda parte era al revés. Jugamos con 5 jugadores por detrás del balón o 6
İkinci yarıdaysa 6 tane oyuncu arka tarafında topun veya 5 tane.
y hemos llegado más.
O zaman daha fazla fırsat yakaladık.
Los cambios es porque igual que tú lo has visto, yo también lo he visto,
Değişikliklerse sizin gördüğünüz gibi benim de gördüğüm şekilde
que teníamos que hacer, a dar una vuelta con jugadores de más intensidad,
daha şiddetli oynayan oyunculara bir geçiş ihtiyacımız olduğunu düşündüm.
que jugaran bien entre líneas,
Hatlar arasında oynayacak oyuncular.
y a veces te puede salir bien o a veces mal. Esto no lo sabes hasta que termina el partido.
Ve bu bazen iyi sonuç getirebilir, bazen kötü sonuç getirebilir. Maç bitene kadar bunu bilemiyoruz.
Creo que los cambios nos han ayudado.
Bence değişimler bizim için iyi oldu.
Hemos tenido ocasiones de Alex Cicaldau, de Babel, de
Alex Cicaldau'yla, Babel'le fırsatlar yakaladık.
Bergkamp, de muchos jugadores,
Berkan'la birçok oyuncuyla fırsat yakaladık.
pero también su portero ha realizado grandes paradas.
Ama onların kalecisi de gerçekten büyük kurtarışlar yaptı.
Forma parte del fútbol.
Yani bu futbolun bir parçası tabii ki.
Y ellos que con una ocasión que rematan mal,
Onlar kötü şut attıkları bir fırsattan bize gol attılar.
nos marcan gol. Esto es así de claro, pero estoy de acuerdo con usted
Bu kadar net yani. Ama ben sizinle aynı fikirdeyim.
que los cambios nos han ayudado,
Değişim hakikaten bizim işimize yaradı.
pero cuando nosotros elegimos unos jugadores es porque los vemos cada día en el entrenamiento,
Ama biz oyuncuları seçerken her gün antrenmanda gördüğümüz için onun üzerinden bir seçim yapıyoruz.
sabemos lo que queremos hacer, pero a veces, como los últimos 30 minutos de la primera parte,
Ne yapmak istediğimizi biliyoruz. Bazen mesela ilk yarının son 30 dakikası gibi çok kötü oynadık.
hemos jugado muy mal. Lo hemos arreglado en la segunda.
İkinci yarıda ise düzenledik bunu, düzelttik.
Habertürk, Erhan Kaan Adıgüzel. Bugün Galatasaray tarihinde bir ilk yaşandı. Bir teknik adam Galatasaray'ın başına geçtikten sonraki ilk 5 maçını ilk kez kazanamayan bir teknik direktör olarak Domenec Torrent'i görüyoruz.
Hoy era un primero para equipo de Galatasaray. Primera vez un director técnico de Galatasaray no ha ganado su primer cinco partidos.
Kendisinin bu maç kader maçı olduğu yönünde yorumlar vardı hafta boyunca. Bunları takip etti mi?
Había unos comentarios en la prensa de que este partido sería lo que decide para el usted, ¿no?
Bir de geçtiğimiz haftalarda oyuncuların mental problemlerinden bahsetmişti hoca. Tabii ki takıma geleli daha yeni oldu ama takımı toparlamaya çalışıyor.
Y semanas previas había hablado de problemas mentales de los jugadores en el equipo.
Ama Galatasaray'ın durumu da ortada. Ne zaman istediği takım devam edecek? Çünkü önünde kısıtlı bir zaman var.
Por supuesto, está intentando arreglar esos, pero y no queda mucho hasta final de la temporada y tiene un objetivo para el equipo.
Mart'ta bir son 16 turu var. Hocanın kafasındaki yani bir hedef gösterebiliyor mu hoca bize? Şu hafta itibariyle biz çıkışa geçeriz ve istediğim oyun devam eder dediği bir hedef koyabiliyor mu önümüze?
Desde estas semanas igual podremos ir más arriba o puede tener un objetivo más claro.
El ejemplo claro de hoy de la presión que tienen los jugadores es cuando creamos tantas ocasiones claras y no somos capaces de marcar más que una en un córner.
Burada bugünkü maçta olduğu gibi oyuncular üzerindeki baskıyı aslında birçok fırsat elde ettiğimiz halde sadece bir tane gol atabilmemizle görebiliyorsunuz net bir şekilde.
Ellos son los primeros interesados en revertir la situación.
En çok onlar istiyorlar bu durumu düzeltmeyi.
Yo puedo entender la afición,
Ben anlayabiliyorum hakikaten taraftarı.
pero cuando silban a nuestros jugadores, no silban a todos.
Ama ıslık çaldıkları zaman oyunculara herkese ıslık çalıyorlar.
Entonces yo entiendo que cuando no estás contento puedas silbar al final.
Ben anlıyorum ki yani maç bittikten sonra ıslık çalabilirsiniz.
Pero a nuestros jugadores, Taylan, Berkan o muchos que en el minuto 30 ya tienen suficiente presión,
Ama Taylan, Berkan gibi 30. dakikada zaten üzerlerine birçok baskı varken yardımcı olmuyor bu tarz şeyler.
esto no ayuda. Solo podemos salir de esta situación
Bu durumdan sadece çıkabilmemizin tek yolu
Si los fans nos ayudan, como nos han ayudado mucho en este partido empujando al equipo.
bu maçta olduğu gibi aslında takımı iteklemesiyle, desteklemesiyle o şekilde kurtulabiliriz.
Cuando ellos empujan al equipo, jugamos con 12.
Onlar bizi desteklediği zaman, ittiği zaman, yani arkamızda durdukları zaman 12 kişi gibi oynuyoruz biz.
Y en cuanto a los datos, los datos son los que son, pero creo sinceramente que el partido de Trabzonspor lo podíamos ganar y el de hoy, por supuesto que sí. Entonces, son datos, es lo que hay, estoy de acuerdo,
Veriler tabii, veriler veri olarak kalıyor. Bir sonucu doğrudan etkilememiş olabilirler ama Trabzonspor maçı da bu maçı da net bir şekilde kazanabilirdik.
pero yo como entrenador tengo que ir más allá de los resultados, tengo que ir si el equipo ha reaccionado a la segunda parte.
Ben antrenör olarak yalnız bir adım daha ileri gitmek zorundayım.
Si el día de Trabzonspor el equipo jugó bien y se merecía algo más.
Trabzonspor günün maçında mesela ne kadar oynayabildi, ne kadar sonuca odaklı oynadık.
Todo el mundo sabe lo que pasó. Todo el mundo sabe lo que pasó también el día de Trabzonspor.
Herkes biliyor Trabzonspor maçı gününde de ne olduğunu.
Entonces yo he repetido algunas veces que si estoy aquí es porque Galatasaray ya no estaba bien.
Ben bunu birkaç kere söyledim daha önceden zaten. Galatasaray iyi bir yönde ilerlemiyordu. O yüzden ben buraya geldim.
Porque si no hubieran estado aquí los mismos.
Yoksa aynı kişi devam ederdi burada. Aynı takım.
Cuando llegamos el equipo estaba en la 13ª posición.
13. Pozisyon civarındaydı sanırım biz geldiğimizde.
Nadie le gusta estar donde estamos, yo el primero.
Kimse memnun değil olduğumuz yerden. Ben ilk önce memnun değilim.
Nunca en mi vida como primer entrenador me había pasado esto, nunca.
Benim hayatım boyunca hiç başıma gelmemişti teknik direktör olduğum bir takımda bu.
Pero yo tengo confianza primero en mí mismo, en mi staff
Ama ben öncelikle kendim ve ekibime güveniyorum ve oyunculara da.
y en los jugadores, porque sé lo duro que trabajan cada día,
Çünkü görüyorum ben ne kadar iyi çalıştıklarını, ne kadar zorladıklarını kendilerini her gün.
lo preocupados que están por la situación, igual que todos nosotros.
Ve durumdan ne kadar kaygılı olduklarını hepimiz gibi.
Y nosotros solo lo que tenemos que hacer es aislarnos de lo que pasa fuera y trabajar muy duro para intentar ganar y volver a ganar.
Ve bizim dışarıda olan şeylerden kendimizi izole etmemiz, olabildiğince zorlamamız kendimizi ve kazanmaya çalışmamız gerekiyor.
Este año es un año atípico para Galatasaray.
Bu sene tipik bir sene değil Galatasaray için.
No solo para mí como entrenador.
Sadece benim için değil antrenör olarak.
Estaba en la posición que estaba cuando llegué.
Ben geldiğimde de bulunduğu pozisyon belliydi yani.
La realidad es que en segunda división nos eliminó de Copa.
Gerçekten yani ikinci seviyeden, ligden bir takımdan Bizi elediler bir takımla.
Entonces, ¿de qué estamos hablando?
O zaman neden bahsediyoruz biz?
Lo que necesitan los jugadores y el club es tranquilidad.
Oyuncuların, kulübün ihtiyacı olan şey sakinlik.
Silbando, criticando a los que llevan el club, no nos va a ayudar a ganar a nadie.
Islıklamak, ondan sonra yönetime karşı onları eleştirmek bize yardımcı olmalı.
Tú, cuando amas a Galatasaray, que sé que nuestros fans son muy apasionados,
Yardımcı olmuyor. Biliyorum Galatasaray taraftarı çok şevkli.
lo amas hasta el final.
Yani sonuna kadar gider.
Es lo que estoy acostumbrado en otros equipos.
Ben de diğer takımlarımda alışık olduğum şey aslında bu.
Y cuando terminan pueden criticar al entrenador, a los dirigentes, a los jugadores.
Ve maç bittiğinde yönetimi eleştirebilirler, antrenörü eleştirebilirler, oyuncuları eleştirebilirler tabii ki.
Pero todos juntos saldremos de esta situación.
Ama bu durumdan hep birlikte çıkacağız.
No saldremos solos.
Kendi başımıza çıkamayız bu durumdan.
Este año es importante empezar a ganar para no pasar problemas en la parte de abajo.
Bu sene aşağıda kalma gibi problemlerle yüzleşmemek için bizim birlikte çıkmamız lazım bu durumdan.
Y el año que viene, el año que viene se abre otra perspectiva, intentar hacer un equipo campeón otra vez, como es Galatasaray.
Galatasaray'ın olması gerektiği gibi bir şampiyon takıma önümüzdeki senede değiştirmemiz gerekir takımı.
Conmigo o con otro entrenador, es igual.
Benimle de olur, başka bir hocayla da olur bu. Aynı şey.
Me gustaría estar aquí mucho tiempo, pero sé que los entrenadores son resultados.
Ben çok isterim burada uzun zaman kalmak fakat anlıyorum ki antrenörler sonuçlarla birdir.
Aquí desde el primer día me ha pasado una cosa muy extraña, os lo voy a explicar.
İlk günümde burada çok garip bir şey olmuştu. Ben size anlatayım.
A mi staff les dije, es el club ideal para quedarnos tiempo, porque mi feeling, la sensación, es que estábamos en un club aparte de grande, con buena gente a nuestro alrededor.
Ekibime dedim ki bu kulüpte biz uzun vakit geçirebiliriz. Çünkü benim bana verdikleri his gerçekten iyi ve kafa dengi olduğunu, aynı şeylere odaklandığımızı düşünüyorum.
Yo no soy turco, soy catalán,
Ben Türk değilim, ben Katalanım.
pero siento ahora mismo el Galatasaray como mío.
Ama Galatasaray'ı benim olarak hissediyorum şu anda.
Lo siento aquí dentro.
Ben burada içimde hissediyorum onu.
Por eso me preocupa la situación como a todos vosotros y a los fans.
O yüzden sizleri de kaygılandırdığı gibi, taraftarları da kaygılandırdığı gibi beni de kaygılandırıyor.
Pero si queréis, analizamos el partido. ¿Qué hubiera pasado hoy con un 4-1, 3-1 normalmente?
4-1 ile 3-1 ile bu maç nasıl olurdu? Bir analiz etmemiz gerekir.
Mismo partido, ¿eh?
Aynı maçı aynı şekilde oynasak.
Mismo partido. Vosotros sabéis que podíamos ganar tranquilamente.
Siz de biliyorsunuz ki net bir şekilde kazanabilirdik biz bu maçı.
Todo el mundo. Fijaros cómo cambia si entra el balón o no.
Bir anda topun içeri girip girmemesi ne kadar fark yaratıyor.
O si el portero salva una, dos, tres situaciones muy claras de gol, su portero.
2-3 tane net golü kaleci kurtarışı sayesinde önlemiş olmaları.
Los fans estarían contentos,
Taraftarlar memnun.
los jugadores estarían muy contentos y yo estaría muy contento.
Oyuncular çok memnun. Ben de çok memnun olurdum.
Pero hemos empatado otra vez.
Ama tekrar berabere kaldık.
Esta es la realidad.
Gerçek bu.
Pero nos merecíamos ganar.
Ama hak ettiğimiz şey kazanmaktı.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Süremiz biraz limite geldik.
Muchas gracias.
Onun için gelecek hafta devam ederiz.
Estamos en el límite del tiempo.
Teşekkürler.
Semana que viene continuaremos.
Ok.